St. Petersburg kentinde bir metro istasyonunda meydana gelen ve 11 kişinin yaşamını yitirdiği, onlarca kişinin de yaralandığı patlamayla sarsılan Rusya, saldırının şokunu yaşıyor. Saldırının ardından metro istasyonuna kırmızı güller bırakan Devlet Başkanı Vladimir Putin, faillerin bulunması için tüm olanakların seferber edildiğini, terörizm dahil her olasılığı araştırdıklarını söyledi.
В Санкт-Петербург направлены группы специалистов Центрального аппарата ФСБ, МВД и МЧС для оказания содействия в расследовании данного преступления и осуществлении работ по ликвидации его последствий.
Ulusal Güvenlik Birimi FSB, İçişleri Bakanlığı ve İlk Yardım Bakanlığı'ndan bir uzman heyeti saldırıya ilişkin soruşturmaya yardımcı olmak ve sonuçlarını netleştirmek için St. Petersburg'a gönderdik. Kremlin'den yapılan açıklamada bütün bulguların patlamanın Senaya Meydanı ve Teknoloji Enstitüsü metro istasyonları arasında bir vagona bırakılan çanta içindeki bombadan kaynaklandığı ve saldırının terör hedefli olduğu ihtimalinin güçlendiği bildirildi. Rus yetkililer bir başka metro istasyonunda da patlamayan bir bomba düzeneğinin daha bulunduğunu açıkladılar. Ancak Rus anti-terör birimleri diğer ihtimalleri de soruşturma kapsamında ele almaya devam ediyor. St. Petersburg'da saldırıda ölenlerin anısına 3 günlük yas ilan edilirken başkent Moskova'da da saldırının kurbanları anılıyor. Güvenlik birimleri ise metro istasyonları ve kamuya açık alanlarda yeni bir terör saldırısı riski olup olmadığını araştırıyor.